İnsanın Gerçek Hazinesi.
Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O çok güçlüdür, çok bağışlayıcıdır.
Şu anda dünyada bulunmamızın tek sebebidir imtihan. Evet, alemlerin Rabbi Allah tarafından imtihan ediliyoruz. Ama bunun farkında olan insan maalesef çok azdır. Caddelerde her gün insanların sağa sola heyecanla koşturduklarını görürüz. Kaçı acaba imtihanda olduğunun farkındadır? Dünya sadece sonsuz yaşamamız için bir imtihan yerinden başka bir şey değilken, sadece bir imtihan aracıyken, maalesef bugün insanların çoğu araç olan dünyayı amaç haline getirmiştir. İşte insanlığın bütün koşuşturması gelip geçici şu dünya içindir.
Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda bir övünme, mal ve evlat çoğaltmada bir yarışmadan ibarettir. Bu bir yağmur gibidir ki, bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna gider. Sonra kurur da sen onu sapsarı bir halde görürsün. Sonra da çerçöp olur. Ahirette ise şiddetli bir azap da vardır, Allah'ın bağışlaması ve rızası da vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimlikten başka bir şey değildir.
Bu ayet gördüğünüz gibi dünya hayatının gerçeğini açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Gelip geçici, çerçöp olacak bir şey. Gelip geçici olan bu dünyaya aşırı sevgi beslemenin birçok nedeni olsa da en önemli sebebi gösteriştir. İnsanın insana olan gösterişi. Düşünün ki bir insan dünyada tek başına yaşasaydı, mala karşı pek bir hırsı da olmazdı. Neden? Çünkü etrafta gösteriş yapabileceği kimse olmayacaktı. Birçok insan güzel bir evi olsun, lüks bir arabası olsun ister ki, diğerleri onun sahip olduğuna gıptayla baksın. Bu örnekleri daha fazla da çoğaltabiliriz. İşte bu gösteriş hastalığı insanı dünya hırsına bürür. Zira bu tür insan ne kadar mala, mülke ve makama erişse de diğer insanların hürmet ve itibarını kazanmadıkça memnun ve mutlu olmaz. Oysa dünya malları sadece geçim aracıdır. Önemli olan bu araçları hayatın amacı haline getirmemektir. Sonuç olarak biz ölümlüler bu gösteriş dünyasını terk edip amellerimizle baş başa kalacağız. İnsanlar bizi mezarımıza terk edip gidecekler.
Artık insanın gösteriş yapabileceği kimse de yoktur orada. Artık o amelleriyle baş başadır. Evet, sonuçta insanın o çok sevdiği paraları, malları öldükten sonra başkaları tarafından paylaşılacaktır. İnsana kalansa sadece ahirete gönderebildikleridir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ölüyü mezara kadar üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, biri baki kalır. Ailesi ve malı geri döner, ameli kendisiyle baki kalır. Evet, işte insanın gerçek hazinesi, kendisiyle beraber ahirete gelen salih amelleridir.